Merhaba, bir dolar T L videosunda daha karşınızdayım. Dolarda dün on beş yetmişlere kadar bir geri çekilme yaşandı. Biraz bunu değerlendireceğiz. Öncelikle tabii ki süper bono beklentisi piyasalarda bir nevi satın alındı diyelim. Ama burada beklenti dışında olan konuysa kabinede bunun konuşulacağı ve açıklanacağı üzerineydi. Bir kere benim süper bono gibi bir beklentim yok, onu ifade edeyim. Çünkü dikkat ederseniz videolarımda da çok fazla da bahsetmedim konuyla ilgili. Hem gereksiz hem de sonuç itibariyle hükümetin elindeki son kurşun olacaktır dolar T L anlamında. Yani on altıda bunu kullanmak yerine ancak yirmi ikide ya da yirmi beşlerde kullanma zorunda kalırlar. Zorundalık halinde yapabilecekleri bir uygulama olacağını düşündüğümden şu an için böyle bir uygulama beklemediğimi ifade edeyim. Peki dolar neden düştü? Dünyada dolar değer kaybetti. İlk önce ondan bahsedelim. Yani euro değer kazandı. yüzde bire yakın, hatta bir nokta ikiye yakın dünyada dolar değer kaybetti. Ve bunun üzerine bir de Merkez Bankası'nın satışları, aynı zamanda piyasadaki süper bono beklentisi bir anda doları on beş yetmişlere kadar geri çekti. Ardından ne oldu? Kabine toplantısından sonra hiç ekonomiyle ilgili açıklama olmayınca tabii ki dolar geldiği yere geri döndü diyelim. Yani dolar T L tarafında aslında şunu özetle söylemek lazım. Ben hükümet tarafının ya da ekonomi kanadının doların fiyatından rahatsız olduğunu düşünmüyorum. Eğer öyle bir durum olsa zaten ellerinde Merkez Bankası var ve faiz artırırlar. Gerçekten rahatsız olsalar. Çünkü bunun için süper bonoya ya da enflasyon endeksli tahvile gerek yok. Bunları bir şekilde zaten rahatsız oldukları andan itibaren faiz artırabilme seçenekleri ellerinde. Yani bunu yapmadıklarına göre demek ki doların fiyatından rahatsız değiller diye okumak gerekir. En azından şu anki durumu diyelim. Şimdi dolar T L tarafında haftaya on beş doksan beşin altında başladık. on beş doksan beşin altında başlamak tabii ki bant değişikliğini engelleyen bir unsur. on beş doksan beşin üstü ise bizi on altı seksenlere kadar çekebileceğini konuşmuştuk. Günlükteki bandımızsa on beş yetmiş beş ile on altı on arasındaydı hatırlarsınız. Şu anda en azından on altı onları deneyeceğimizi tahmin etmek zor değil. Bir de Merkez Bankası'nın faiz kararı yaklaşırken tabii ki merkez ne yapacak derseniz büyük ihtimal yine sabit bırakacak diyelim. Ama tabii ki dolarda ani sert yükselişler olursa ellerinde çok seçenek yok, tekrar edeyim. Yani bu konuda özellikle beklenti açısından soruyorsanız zamanı geldiğinde faiz artırmak zorunda kalacaklarını tahmin ediyorum. Olay süper bonoya kadar varmaz diye düşünüyorum diyelim ve şimdi gelin hep beraber grafiklerde birlikte inceleyelim. Dolarda süper bono etkisiyle aşağı yönlü hareketi gördük. Tabii ki burada dikkat ettiğimiz rakama burada bakalım, on beş yetmişler civarına gelmişiz. on beş yetmişler aslında olmaması gerekirdi. Şuranın altına gelmememiz lazımdı ki zaten kapanışa baktığımızda da buradan tepki almış olduğunu görüyoruz yukarı yönlü.
Tabii ki süper bono çıksaydı elbette ki bir kar realizasyonu şeklinde görecektik. Ama dikkat edin, çizim grafikte de neredeyse kırılmanın eşiğinde bırakmışlar. Sonuç itibariyle aşağı yön için bir beklenti oluşturmuşlar fakat görüntüyü şöyle ifade edelim. Dolar T L'de evet aşağı yönlü bir hamle olduğunda ancak böyle kur korumalı gibi, süper bono gibi vesaire ya da başka tür enstrümanlar sayesinde aşağı yön oluşuyor ki onlarda da kalıcılık oluşmuyor. Yani şuraya baktığımızda geçmişten şuradaki kur korumalının etkisine baktığımızda yine aynı yere geri döndüğümüzü görüyoruz. Bu da demektir ki bunların yapılan hamlelerin geneli geçici. O zaman süper bonoyu yapmanın şu anda bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Ancak ne zaman yaparlar? Dolarda sert bir yükseliş olursa, yani dokuz T L'den on altıya geldiği gibi sert bir yükseliş olursa hükümet o zaman müdahale edecektir diye tahmin ediyorum. Yoksa buradakileri bence çok da önemsemiyorlar. Bu kadar hamleyi yüzde onu yüzde yirmiyi pek önemsediklerini düşünmüyorum işin açıkçası. Şimdi on altı on beşte direncimiz var. Ondan bahsetmiştik. on altı on beşe yakın bir seviyelere geliriz diye tahmin ediyorum Merkez Bankası faiz kararına kadar. Şimdi yeşil ortalama tarafında desteğimiz yükseliyor. on beş sıfır beşlere gelmişti ki on dört doksanı kırdığımızda yüzde sekiz ile ona yakın bir yükseliş olur diye konuştuk ve o yükselişin devamını öngörmek lazım. Yani yön yukarı bir şekilde ancak süper bono tarzı bir şeyler çıktığı takdirde düşebildiğini de düşünürsek demek ki kolay kolay da düşme potansiyeli karşımızda yok diyelim. Şimdi burada yeşil ortalama tarafında bir de haftalık bakalım. Haftalıktaki ana destek de yükseliyor. O da on üç sıfır altılara gelmiş ki on iki seksenlerdeydi hatırlarsınız. Yönün yukarı olması tabii ki önemli bir gelişme olarak devam ediyor. Şimdi şuradan bir trend çektiğimizde en azından artık ana desteklerden bir tanesi olduğunu görüyoruz. Çünkü daha önce şu noktadan gelen, yani şuradan gelen bizim aşağı yönlü harekete baktığımızda o noktadan gelen desteğin sürdüğünü görüyoruz. Bu destek bir şekilde bizi yukarı itmeye devam ediyor ve sonuç itibariyle buradan bir paralel çektiğimizde de en azından şu hamleyle bir paralel çektiğimizde de yukarı yönün devam edebileceğini görüyoruz. Noktasal olarak da on sekizlere kadar bu iş devam edebilir. En azından şuradaki bant olarak düşündüğümüzde, şu bandı okumaya çalıştığımızda bunun yukarı yönünün bu şekilde olduğunu ifade etmek mümkün. Şimdi geçelim buradan haftalığa. Haftalıkta da on beş doksan beşin altında başlarsak ya da on beş doksan beşin üzerinde olursak koşullarını konuşmuştuk. on beş doksan beşin altında olunca bu şekilde bir gevşemeyle karşılaşmak normal. Eğer haftaya biz on beş doksan beş hatta on altının üzerinde başlasaydık direkt on altı yirmiler on altı otuzları konuşuyor olacaktık ki bunu büyük ihtimal Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra yine konuşacağız diye tahmin ediyorum. Euro T L tarafına gelirsek Euro T L'de konuştuğumuz noktaya geldik. on yedi sıfır beşlere geldik.
on yedi sıfır beşlere gelmiş olmak bize şunu kazandırıyor ya da kaybettiriyor diye ifade edelim. Şimdi buradan bir kar realizasyonu gelir diye konuşmuştuk ki geldi. Sonrasında zaten on altı yetmişlere kadar gevşedi süper bono beklentisiyle ve buradan itibaren artık on yedi sıfır beşlerin üzerinde günlük kapanışlar, hatta yuvarlak hesap konuşalım, on yedi on diyelim buna. on yedi onun üzerinde günlük kapanışlar artık Euro T L'de T L'ye karşı ekstra bir kazanç getirecektir. Bu da sonuç itibariyle on sekiz otuzlara kadar bir yükseliş diyeceğiz. Bütün e, hamlenin tamamını Euro'dan kaynaklı olacağını tahmin etmiyorsak sonuç itibariyle T L değer kaybetmeye devam edecek, dolar da değer kazanmaya devam edecek diye okumak lazım. Eğer Euro'yu on yedi onun üzerinde görüyorsanız diyelim. Aynı saatlerde altın videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.